Türkiye Basketbol Ligi on altıncı hafta karşılaşmasında Banvit sahasında Pınar Karşıyaka'ya normal süresi yetmiş beş yetmiş beş sona eren müsabakada uzatmalarda seksen dokuz seksen yedi yenildi. Konuk ekip Pınar Karşıyaka, Palacios, Strawberry ve Gabriel'in sayılarıyla ilk iki dakikayı altı sıfır önde geçti. Banvit, Mejia ve Dragišević ikilisinin basketleriyle beşinci dakikada skoru ona dört yaptı. Hızlı hücumda Gabriel'la pota altını iyi kullanan konuk ekip periyodu on dokuz sekiz önde tamamladı. İkinci periyot Palacios ve Mejia'nın karşılıklı sayılarıyla başladı. Konuk ekip Banvit'in top kayıplarını Erkan ve Palacios'la cezalandırınca on üçüncü dakikada fark on sayıya yükseldi. Banvit yeni transferi Barron ve Simmons'ın sayılarıyla ilk yarıda son iki dakikaya girilirken farkı sekiz sayıya indirdi ve Pınar Karşıyaka devreyi kırk üç otuz üç önde bitirdi. Üçüncü periyodun hemen başında Pınar Karşıyaka savunma yapamayan Banvit karşısında ikili oyunlarla üstünlük kurarak skoru yirmi beşinci dakikada elli üç kırk iki yaptı. Banvit, Barron ve Mejia ile farkı azaltmaya çalışsa da konuk ekip Strawberry, Barış Ersek de buna müsaade etmedi ve periyodu Pınar Karşıyaka altmış bir elli iki üstün geçti. Banvit son periyoda Simmons ve Mejia'nın basketleriyle başladı ve durum otuz ikinci dakikada elli altı altmış üç oldu. Banvit Davis'in kazandırdığı sayılarla son yedi dakikaya girilirken farkı iki sayıya kadar indirdi. Ev sahibi takım maçın bitimine yirmi dört saniye kala Barrer'ın üçlüyle ilk kez öne geçti. Müthiş bir mücadeleye sahne olan maçın normal süresi yetmiş beş yetmiş beş sona erdi. Maçın uzatma bölümü Dibbler ve Simmons'ın karşılıklı sayılarıyla başladı. Banvit adına Simmons, Rowland, Mejia, Pınar Karşıyaka adına Dixon, Strawberry, Palacios, Dibbler sayılar buldu. Banvit Bayron'a son şansını kullanamayınca maçı Pınar Karşıyaka iki sayı farkla seksen dokuz seksen yedi kazandı.